Bosch marka kombi yaz moduna nasıl alınır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle iki bin beş yüz i W modeline bakalım. Öncelikle kumanda üzerinde bulunan radyatör tuşuna basılması gerekmektedir. Daha sonra kumanda üzerinde bulunan tuşlardan eksi tuşuna ekranda çift çizgi çıkana kadar basılmalıdır. Yapılmış olan yaz modu ayarı üç saniye içerisinde kaydedilecektir. Yaz modu açık olduğu müddetçe ekranınızda radyatör kapalı anlamına gelen radyatör üzerinde çapraz çizgi simgesi görüntülenecektir. Bosch marka Comfort modellere bakacak olursak, kombide sağ altta bulunan çevirmeli düğme hem petek sıcaklığının ayarlanmasında hem de kombinizin yaz-kış modunun ayarlamasında kullanılan bir düğmedir. Kombinin bu modelinde yaz işletiminin çalışması için cihazın düğmesinin işaret kısmı en solda bulunan güneş simgesini gösterene kadar çevrilmesi gerekmektedir. Cihazı yaz modundan çıkartabilmek için düğmeyi talep ettiğiniz sıcaklığa getirecek şekilde sola doğru çevirmeniz yeterli olacaktır.